2-0 Galatasaray için iyi skor ama aslında Bodrum için daha iyi skor. Yani çok hani 5-6 haftadır gol yemiyormuş falan filan. Souza 12 tane maçta kalesini gole kapamış falan. Ama kimlerle oynadılar o maçta? Mesela Fenerbahçe'den 45 dakikada 4 tane yediler. Bugün Galatasaray'a bir benzerini de yaşayabilirlerdi. Souza olmasaydı. Ama Galatasaray'da belirtilmesi gereken bir şey var. Maçın bana göre iki tane yıldızı var. Evet, Souza çok fazla kurtarış yaptı ama bir, Beşiktaş'taki Atiba rolüne bürünen, hani 6 numaradan 8 numaraya geçtiği zaman olabildiğince box to box yapıp rakip takımın ceza sahası içerisinde sürpriz işler yapan ve tabelada var olan Atiba, bugün de Galatasaray'da Lemina geldikten sonra gerçek bir 8 numara gibi oynayan ve kariyerinde belki de bu kadar çok kaleye gittiği sezon ya da maç olmamıştır. Bir Torrera izliyoruz. Maçın birinci yıldızı Torrera. Attığı golde de bir ön direk koşusu. Sarı'nın enfes asisti, enfesliği şuradan. Bu tip pozisyonlarda önemli olan rakip savunmadaki ilk adımı geçirmektir. Onu geçirdiği andan itibaren iş daha kolaydır. Torrera da oraya koşup sürpriz bir kafa vuruşuyla golü yaptı. Bildiğim kadarıyla ligdeki ilk kafa golünü attı kendisi adına. Ama bunun dışında 45 dakikada 4 tane net gol pozisyonunun içerisinde dönen topta, kafa vuruşunda falan Torrera var. Yani Lemina'nın varlığı Torrera için tabelaya dokunma şansı artık. Ve bunu layığıyla da yaptı. Maçın yıldızı. İkincisi de Barış Alper. Evet, maçın ikinci yarısının başında özellikle final paslarını çok iyi yapamadı ama yani Barış Alper maçın ilk yarısında savunması güçlü diyeceğimiz Çerutska'ya avlu attırdı. 45'te dışarı. İnanılmaz geldi <clears throat> oradan. Her pozisyonu zorladı. Bir kere birebir de rakibi fiziksel olarak çok yoran bir oyuncu. Yunus çok yapamadı ama Barış Alper topla beraber rakibin üzerine hemen hemen her pozisyonda gitti. Golde faul alan oyuncu. Bir penaltı <laughs> pozisyonunda kendi ayağına takıldı ama buraları zorlaması çok değerli. Bugün maçın iki kahramanından bir tanesi de Barış Alper. Hem kupada hem ligde cezalı olması bilmiyorum Galatasaray için iyi mi kötü mü ama Konya'yı daha rahat çözerler. Eyüp maçında bence Barış Alper'i bir parça arar Galatasaray diye düşünüyorum. Çünkü sıkışan işin içerisinde Barış Alper sorumluluk almaktan hiç çekinmeyen bir oyuncu. Bir pozisyon önce topu dışarıda atmış olsa, kötü bir pas da atmış olsa bir pozisyon sonra yine istiyor, alıyor ve devam ediyor. Bu bence çok değerli bir özellik. Muslera ter antrenmanında bile daha çok zorlanıyordur muhtemelen. Hiç, hiç gelmedi Bodrum. Gelemedi daha doğrusu. Gücü kadar mücadele etti. Galatasaray için rahat bir akşam.